Sevgili hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan Yekaterinburg'dan tekrar merhabalar. Bugün hazırlık sınıfı öğrencilerinin hazırlığı bitirmesini kutlamak için pikniğe geldik ve bugün bu özel günü sizlere göstermek istiyorum. Ve video başlamadan önce abone değilseniz abone olmayı, daha önce de yapmış olduğumuz Türk öğrencilerle yapmış olduğumuz partiyi seyretmek için de sağ üst köşeye tıklamayı unutmayın. Haydi video başlasın. Evet, yanımda Yunus Emre ve Gazi Efe.
Gazi Efe.
Gazi Efe'yi nereden tanıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sağ üst köşeden çıkacak yerden bize güzel bir yemek yapmıştı. Gene ocağın başına, mangalın başına diktik kardeşimize.
Sağ olsun Yunus kardeşim yardım ediyor bu defa.
Evet, tavukları pişiriyoruz. Köfteleri pişirdiniz mi?
En son köfteler sıcak sıcak atacağız.
En son köfteler abi. Süper. Birazdan afiyetle köfte ve tavuk yiyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir yer kiraladık. Muhteşem bir yer. Şöyle kardeşim gösterir misin? Bungalovlar var burada. İnsanlar burada yiyorlar, içiyorlar, mangallarını yapıyorlar. Peki bunların hepsini bize kim e, sağladı? Tabii ki şimdi onu yanıma çağıracağım ve yanımızda burada Türk Öğrenci İşleri Başkanı olan Aziz doksan bir geliyor. Ve geldi kardeşim. Aferin oğlum, Efe'yi yapın, Efe'yi yapın. Aziz'cim teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim. Yekaterinburg'dan herkese selamlar.
Bir yılı geri, geride bıraktık. Çok çabuk geçti Aziz.
Bayağı hızlı geçti, evet. Bizim için hızlı geçti.
Kaç ay? Ocak'ta mı yapmıştık Türk öğrencilerin toplantısını?
En son Ocak gibi yaptık.
Evet.
Evet, Ocak yılbaşından sonra yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam.
Ve bugün ayın kaçı?
Bugün Haziran'ın yirmi üçü.
Aziz'in hazırlık sınıfı öğrencileri hazırlığı bitirdi ve artık neye başlıyorlar? Lisansa.
Lisansa, İnşallah lisansa başlayacaklar, evet.
Lisansa başlayacaklar.
Birinci sınıflarda ikinci sınıf oluyor.
Birinci sınıflarımız da var, onlar da ikiye başlayacaklar.
Ha, tamam, on, on, siz, siz artık kıdemlisiniz oğlum. Sizi çekmeye gerek yok. <laughs> Tabii ki Aziz'in yüz hakları bunlar. Birazdan hepsini sizlere göstereceğim. Birazdan hepsiyle e, konuşacağım ve bir yılın nasıl geçtiğini size anlatacaklar.
Ter çevir onlar, yanmasın.
Bunu bunu Öncelikle analar babalar izlesin. Paralarınız boşuna gitmiyor sevgili aileler. Ee, çocuklara para veriyorsunuz. Dünya kadar masrafa giriyorsunuz. Belki yemiyorsunuz, içmiyorsunuz. Gel şöyle biraz e, şey yapalım, konuşalım. Çocuklar buraya geliyor, okuyorlar. Öyle veya böyle zor bir şekilde okuyorlar ama bir şekilde de sınıflarını geçiyorlar. Şimdi Aziz'cim anlatır mısın? Bir yıl nasıl geçti? Özellikle senin için ve öğrencilerin için. Kısa bir şekilde anlat ama. Çok fazla yorma insanları.
Benim için tamamdır.
<laughs>
Benim için e, çok yoğun geçti. Öğrencilerim için dolu dolu geçti, zorlu geçti. Çünkü bu işin en zor senesi hazırlık sınıfı.
Evet.
Onlar için çok zorlu geçti. E, Rusça'da geçelim.
Gel şöyle geçelim. Manzara da güzel bu arada. Manzaramız çok iyi.
Rusya'da herkes e, ortalama bir seviyeye geldi. Kimisi var çok çok iyi seviyeye geldi. Kimisi var gerekenin üstüne geldi.
Aha.
Zorlu geçti. Birinci sınıfa kardeşlerimiz, öğrencilerimiz, evlatlarım, <laughs> evlatlarım geçti şu anda.
Evlatlarım.
E, İnşallah haklarında hayırlısı olsun diyelim. Hepsinin haklarına hayırlısı olsun.
İnşallah. Birazdan sevgili aileler ve sevgili e, burada Rusya'da okumayı düşünen öğrenci kardeşlerimiz, hepsine teker teker soracağım ne düşündüklerini ve birebir bunları göstermeye çalışacağım. Öyle yalap şap bir video olmayacak. Geçen seferki videolarda da sormuştum. Herkes ne düşündüğünü söylemişti zaten. Ee, o zaman eğitimin yarısındalardı değil mi?
Tabii o zaman Ocak'ta gelmiştin abi.
Heh.
Güzel bir moral gecesi yapmıştık.
Evet.
O zaman eğitimin yarısında ilk dönem bitmişti yani.
Evet.
İkinci dönem yeni geçmişlerdi.
Şimdi de bitti.
Şu anda bitirdiler.
Neyse. O zaman öğrenci arkadaşlarımızın yanına geçeceğiz ve tabii ki halen yemeklerimiz oluyor. Hadi buyurun bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik ama halen tavuklar pişmeye devam ediyor. Mangal başında da Yunus Emre.
Yunus Emre. Aynen.
Tanıyoruz lan. <laughs> Yunus Emre'yi geçen videolardan da seyredebilirsiniz. Hatta bir tane komik videolarımız var değil mi Yunus Emre?
Evet abi evet.
Böyle anormal videoları yorumlamıştık. Anormal Rus fotoğraflarını yorumlamıştık.
Evet.
O videoya da sağ üst köşeden tıklayabilirsiniz. Yunus Emre, sen hazırlığı bitirdin.
Evet abi.
Kardeşim nasıl geçti hazırlık senin için?
Hazırlık çalışana kolaydı abi. Evet.
Bu arada sen neredensin onu söyle arkadaşlar.
Ben Ankara'dan geldim.
Ankara'dan, Anadolu'nun bağrından geldin.
Evet.
Pavyonların... <laughs>
Yok abi, bizim pavyonla işimiz olmaz.
Şaka yapıyorum tabii ki. Nasıl geçti senin için Rusya'da hazırlık?
Rusya'da hazırlık abi eğlenceli güzel vakitlerimiz oldu.
Aha.
Arkadaşlarımızla eğle- eğlendik.
Hı hı.
Ee, derslerimiz yeri geldi çalıştık, yeri geldi gezdik. Aziz abi çoğu şeylerimizde ihtiyacımız olduğu zaman söyledik, işlerimizi halletti.
Aziz abin kim kardeşim? Şimdi videoyu bir başından bir ortasından dalanlar için söyle. Çünkü adam böyle yapıyor. Zart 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 hop, hoplatıyor, zıplatıyor. Hoplatmayın, zıplatmayın videoyu.
Aziz abi Rusya'nın sefiri. <laughs>
Peki Rusça'da şimdi seni seyreden öğrenci arkadaşlarımız var. Liseyi bitirdi, Rusça'ya gelecek. Ulan ben bu dili nasıl öğreneceğim diyor.
Abi biz hepimiz buraya dil bilmeden geldik. Hazırlık sınıflarında Bize yardımcı olmaya çalışan öğretmenlerimiz var. Onlar da çünkü biliyorlar bizim yabancı dil bilmediğimizi. Yani her şey alfabeden başlayınca her şeyi öğrenebiliyorsun direkt.
Kafayı ver, vermek lazım ama değil mi?
Evet. Evet.
Peki sence Rusçayı öğrenirken arkadaşlarına ne tavsiye edersin? Yani insanlarla iletişim mi daha iyidir? Yoksa sadece okulda öğrenebiliyor musun? Nedir bu?
Yok, sadece okulda okuldan neyi öğrenirsin abi? Ana kelimeleri öğrenirsin. Dışarı çıktığında sohbet kurmak zorundasın. Çünkü Rusçayı daha iyi, iyi anlamak, öğrenmek için.
Aha.
Yani insanlarla iletişim kurdukça Rusçan daha da çok gelecek. O- Belki okulda görmediğin kelimeler karşına çıkacak. Sen onları daha iyi öğreneceksin.
Sen bu bağlamda insanlarla nasıl ilişki kurabildin dışarıda peki? Yani kurmaya çalışmaya, e, kurmaya çalıştın.
İnsanlarla ilk geldiğim
Nerelerde?
İnsanlarla ilk geldiğimde işte ana ihtiyaçlarımız ne? Markete gitmek zorundayız. Oradaki insanlarla iletişim kurmak zorundayız.
Evet.
Ha, bu aylar geçtikçe daha çok insanla tanışıyorsun. Senin yabancı olduğunu fark eden insanlar sana yardım etmeye çalışınca çağırıyorlar, sohbet ediyorlar.
Hı hı.
Gidiyorsun kafede şurada burada oturuyorsun. Yani bu Translate'ten de olsa öğreniyorsun. Niye? Çünkü aklında kalıyor kelime.
Peki.
Bu gün geçtikçe aklında kaldığı için yani Translate'e de ihtiyaç duymadan şeyler kurabiliyorsun.
Aha. Çok teşekkür ediyorum Yunus Emre.
Ben teşekkür ederim.
İleriki dönemlerinde e, lisansında artık sana başarılar diliyorum kardeşim.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sıradaki konuğumuza gelelim. Evet efendim, şimdi iki tane daha e, öğrencimiz var. İstanbul'dan Nazlı. Geçen videodan seyretmediyseniz seyretmenizi tavsiye ediyorum. Sol, sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Diğer taraftan da Bursa'nın Karacabey'inden <laughs> ilçesinden Furkan öğrenci arkadaşımız.
Karacabey, evet. Karacabey ilçesinde.
Onlar da hazırlığı bitirdiler. Nazlıcığım, bir Türk kızı olarak ilk izlenimlerini, artık son seneyi bitirdin. Şimdi lisansa geçeceksin Allah'ın izniyle. Nasıldı? Gelecek olan kız öğrenci arkadaşlarımız var ise, kafasında düşüncesi olan, yurt dışına çıkmayı isteyen. Daha önce söylemiştim buradaki hani altı aylık geçmişini ama bir yılı devirdin artık. Daha da tecrübelendin. Ne demek istersin?
Ya,
Gel, gelmelerini tavsiye eder misin? Ee, nelere dikkat etmeliler ve aynı zamanda nasıl geçti senin için bu hazırlık dönemi?
ya benim için hazırlık dönemi şöyle geçti. Biraz insanlarla tanışmak. Sonuçta bu dil yani. Hani dili Rusya'da yaşıyoruz.
Hı hı.
İnsanlarla tanışarak, sohbet ederek o şekilde öğreniyoruz. Hani masa başında gramer çalıştığımız zamanlar oldu ama genellikle insanlarla gidip tanışarak bu süreci yürüttük. Ve e, gelmek istiyorlarsa, kendileri için bunu yapmak istiyorlarsa, çünkü çok fazla üniversitede çok fazla bölüm var. Ben lisans olarak mesela uluslararası ilişkiler okumak istiyorum ve e, bunu Türkiye'de okuduğumla burada okuduğumun arasında çok fazla fark var. Bu onlara da katkı sağlayacak.
Evet.
Gelmek isterlerse gelsinler.
Nazlı, sana bir şey sormak istiyorum. Şimdi sen dershaneye gitmiş miydin?
Evet.
Ha, üniversiteye hazırlık için.
Evet.
Peki üniversiteye hazırlık için dershaneye gidip para vermek mi daha mantıklı? Yoksa hiç para vermeden direkt gel burada öğren.
Direkt yani şu anki aklım olsa direkt gelirim. Çünkü üniversite sınav stresiyle uğraşmayız. Çünkü o süreçte hem bizi hem de ailemizi yıpratan bir şey.
Hı hı.
Ama böyle bir imkan olduğunu ben bilmiyordum. O süreci de yaşamak zorunda kaldım.
Peki Aziz doksan bir ile gelmen sana ne kattı?
Ya Aziz doksan bir ile gelmem şu noktada iyi oldu.
Mesela firmayla da gelebilirdin sen. Firma da seçebilirdin. Bir de Aziz doksan bir var ortada. Bireysel olarak onunla iletişime geçtin.
Ya şu noktada iyi oldu. Aziz abi mesela herhangi bir konuda canımız sıkılıyor, arıyoruz. Abi böyle böyle oldu, ne yapalım? Ya da her...
Hı hı.
nasılsın abi, iyi misin?
Yardım ediyor mu gerçekten söyle.
Gerçekten ne diyor?
Ye-, etmiyorsa bak.
<laughs> Yok gerçekten ne diyor?
<laughs>
Hani bir şey olduğunuzu arıyoruz. Hani öylesine de olsa bir nasılsın, iyi misin diye de hani açıp konuşmak. Bunların hepsi güzel şeyler.
Yani bu arkanda bir el hissediyorsun o, otomatikman.
Evet. Ya burada bir anne baba yok. Evet arkamızda biri yok ama Aziz abi var hani. Diyoruz ki bir şey olursa o orada yani.
Bu gerçekten sana bir güven duygusu veriyor mu cidden?
Ve telefonumuz aklında. Evet bana veriyor.
Çok iyi. Ben, ben çok sevindim bunun adına. Yani bunu duyma, duymak beni sevindirdi çünkü gerçekten ben de buraya ilk geldiğimde birisinin arkamda olmasını hisset istemiştim. Olmadığı zaman tabii ki bir boşluğa düşüne, düşebiliyorsun. O yüzden yani kız kardeşlerimize, Türk, Türk kızlarına buradan e, bu çağrıyı yapabiliriz yani. Dershaneye eğer varsa kafanızda gerçekten yurt dışı dershaneye gitmenize gerek yok. Direkt gelin, hiç uğraşmayın. Sınav, sinir, stres, maddi durumunuz varsa gelsinler dersin.
Gelsinler diyor.
Ve peki bunların hepsini bütün olarak Rusça anlatır mısın bize?
Abi yok o kadar değil. <laughs> Abi C bir olmadık da.
<laughs> Daha olmadın ama inşallah olacaksın. Bu zamanla e, işleyecek bir şey. Yeter ki e, üstüne düş tabii ki. Benden de sana bir tavsiye. Çok teşekkür ediyorum Nazlı. Furkan'a dönelim. Furkan, senin için nasıl geçti kardeşim?
Merhaba. Benim için e, bu yıl çok güzel geçti. Burada e, çok güzel arkadaş e, çok güzel arkadaş edindim burada. E, bir sürü arkadaşlarım var.
Kız mı? <laughs>
Kızda, erkekte bir sürü arkadaşlarım var. E, geldim, çok mutluyum. Hmm, ne diyebilirim başka? Hmm, okulum çok güzel geçti. Okulda e, öğretmenler bizimle ç- e, çok fazla ilgilendiler. E, Aziz abi zaten sürekli e, sürekli görüşüyorduk Aziz abiyle. O nasıl olacak, bu nasıl olacak falan diye sürekli görüştük Aziz abiyle. E, okul çok güzel geçti. Yine sosyal hayat olarak e, sosyal hayat çok güzel burada. E, ben ne istiyorsam onu buldum yani Rusya'da.
Kendinizi yalnız hissetmediniz anladığım kadarıyla.
Yok yok, hayır hayır.
Bu, bu peki hissetseydiniz ne olurdu sizce?
Dönerdim ben.
Sence?
Ben de dönerdim.
Ciddi misiniz?
Ben de Öner.
Yani buradaki asıl yalnız hissetmemizin sebebi özel olarak sormuyorum. Aziz'in olması mı yoksa Aziz olmasaydı, firma olsaydı farklı mı hissedersiniz, hissederdiniz?
Az- Aziz abinin olması.
Ne diyorsunuz burada?
Ya Aziz abinin olması iyi bir durum. Çünkü yapamadığımız noktada o arkadan hafif bir destek veriyor.
Maneviyat yani.
Oluyor diyor.
Bir maneviyat hissediyorsunuz arkanızda. O çok güzel bir şey çünkü yabancı bir ülkedeyiz gerçekten de. Bir güven duygusu telkin ediyor mutlaka.
Şöyle, yani aslında Aziz abinin şimdi e, bu firmalarla falan mesela okulda bir problem çıktığında arayabilir misin bilmiyorum bu arada firmaları falan. E, ama genel olarak Aziz abi de sadece şey değil, hani okulda bir problemim çıktı yetiş Aziz abi falan filan konusu değil.
Hı hı.
Hani e, sürekli birlikteyiz Aziz abiyle, sürekli telefonda konuşuyoruz.
Abi bakkaldan don alamıyorum, gel yetişme.
O, onun gibi bir şey yani ner- neredeyse o kadar yani hani sürekli Aziz abiyle görüşüyoruz.
<laughs> Ciddi misiniz? O çok iyi o zaman.
Okula geliyor sürekli, işte normal kahve içmeye gidiyoruz. Biz onun evine gidiyoruz işte kahve içmeye, kahvaltı yapıyoruz sürekli, akşam yemekleri yiyoruz falan.
Çevir kız.
Sürekli Aziz abiyle birlikteyiz ve e, deneyimli bir abi zaten <laughs> kesinlikle.
Genel anlamda Rusya'dan memnunsunuz.
Evet.
Yani bir Amerika tabii ki değil ama sonuçta Amerika'da da olsaydı belki de aynı manevi şeyleri hissetmek isterdiniz, değil mi?
Evet.
Evet.
Yani burada önemli olan aslında arkanızda duran o eli hissetmek herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ondan sonra da tabii ki ister istemez kafanızı derslere vermek. Peki bu zorlu pandemi döneminde nasıl hissettiniz arkadaşlar?
Pandemi dönemi burada çok zorlu değildi. E, aslında <laughs> zorlu değildi çünkü e, genel olarak insanların umurunda mı değil diyeyim. E, artık mesela şeyde e, tramvaylarda falan maske olayı yok burada. E, Türkiye'den arkadaşlarıma bahsettiğimde inanamıyorlar resmen. E, işte e, ma- ne o? E, marketler, alışveriş ma- e, ma- alışveriş mağazaları falan.
Ma- magazin.
Öyle magazin.
Hı hı.
E, magazinlerde falan öyle maske takma diye bir şey yok. Yani genel olarak hissetmedik gibi bir şey. Burada sürekli açık her taraf. E, kapalı bir yer yok.
Ya ben özel olarak bir şey sormak istiyorum. Hani geldim ya ben Ocak ayında burada bir toplantı yaptık. Siz kendinizi nasıl hissettiniz? Yunus Emre sen de buradasın, sen de buradasın. Gel sen de gel. Gel gel. Nasıl hissettiniz arkadaşlar kendinizi?
Ben şu kameranın açısına girmişken şunları bir çevireyim.
Çok merak ediyorum.
Nasıl yani?
Manevi olarak kendinizi güçlü hissettiniz mi o dönem mesela o toplantıyı yaptıktan sonra?
Kesinlikle öyle.
Çünkü şarkılar söyledik, türküler söyledik. Kameraya pek çok şey yansımadı aslında orada. E, yansıtmak da istemedim sonuçta. Ora- orası insanların kendi içini döktüğü yer sonuçta.
Özel yaşam.
Ee, özel yaşam değil de ne bileyim e, duygularımızı döktüğümüz yerde aslında. Evet. Türklüğümüzü tamamıyla bütün damarlarımıza kadar hissettiğimiz e, noktaydı büyük ihtimalle. E, ve bu durum size nasıl etki etti o günden sonra, ne bileyim çok moral aşıladı mı sizce?
O gün ben eğlendiğimi hissettim yani. Rusya'ya geldiğimde ilk o kadar eğlendiğimi hissettim.
Hı hı. Ben, ben çok memnun, memnun olmuştum. Hem sizle tanıştım hem de gerçekten eğlenmiştik beraber. Bu kamerada gözükmüyordu ama ben bunu hissettim arkadaşlar.
Evet.
E, üç bin kilometre ötede bile böyle Türkçe konuşup e, değerli insanlarla oturup bir, e, bir şeyler yiyip içmek e, benim için çok güzeldi mesela. O güzeldi.
Benim için de. Senin için nasıl geçti?
Ya uzun süredir e, Türklerle buluşmuyorduk bu şekilde. Türk gecesi de yapmıyorduk.
<laughs> Aha.
E, İnsan böyle boş hissediyor burada sürekli.
Bu Anadolu'nun göbeğinden. <laughs> Nereden?
Niğde'den.
Niğde'den. <laughs>
Bir de Yunus Emre'yle göbek attık tabii.
Tabii, tabii onların bir güzel oyunu, o oynayışları vardı.
İkimiz de
Çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Senin için nasıl geçti?
bu sene zordu.
Bu sene zordu. Rusça nasıl?
Rusçam çürt yani.
Ama hazırlığı bitirdin.
Yani bitirdik.
Şimdi seneye bam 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 dersler başlıyor.
Uğraşıyor.
Kendine güveniyor musun?
Evet. Güveniyorum. Ya, senenin başından beri işte kendime güvenerek çalıştım. Yani.
Daha da çalışacaksın tabii ki.
Yani çalışacağım.
O yüzden e, buradan ailelere söylemek istediğiniz bir şey var mı sevgili arkadaşlar sizce? Yani bir ton insan, dediğim gibi demin de dedim, e, belki özel yaşamından feragat edip çocukları için, sizler için paralar e, tahsis ediyorlar bu okullara.
İlla ki.
Ve sizlerin sadece okuması için, ileriniz için, yani yaşamıyorlar, yaşatıyorlar diyebilirim. Gerçekten bu okula çocuklarını göndersinler mi sizce?
Yani yurt dışı hayali olan, yani kendisine daha iyi bir şeyler katmak isteyen illaki yurt dışını görmesini tavsiye ederim ben.
Sevgili öğrenci arkadaşlar, hepinizi öncelikle tebrik ederim. En zor e, zamanda aslında pandemi döneminde eğitim ve öğretim yılını tabiri caizse devirdiniz. Bununla beraber en zor zamanı da bitirdiniz aslında. Çünkü hepiniz sıfır Rusça ile Rusya'ya geldiniz ve Rusçayı öğrendiniz. Bu yüzden gerçekten sizi yürekten kutluyorum. Normal bir insan Rusça'ya şöyle baktığında ben bu dili öğrenemem der herhalde. Siz öğrenmeyi bırakın, aynı zamanda ders yaptınız. Hepinizi bu yüzden yürekten kutluyorum ve bir alkış. Hazırlık sınıfını bitirdiniz. Bu çok önemli ama önünüzde tabii ki yıllar var. Okullarınızı bitirmeniz için muhtemelen okullarınızı bitirdikten sonra da şey, ne derler? Meslek dallarınızın sahibi olacaksınız. Ama tabii ki bu yolda size hem yardım eden, hem bir ana hem bir baba demeyeceğim, <laughs> abartmayacağım. Ama çok büyük yardımları olan Aziz doksan bir kardeşimize de teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ve sizler adınıza küçük bir hediye takdim etmek istiyorum kendisine. Aziz'cim.
Ya görmedim elle ben senin onu ya. <laughs>
Çam sabık sakızı, çoban armağanı.
Aa, çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
Bunları taktıkça bu senenin öğrencilerini hatırlarsın umarım.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bunu takarız.
İyi günlerde tak.
Sağ olasın. Şöyle takayım. Bunu videodan sana takayım ben.
Hep
Dur ya da şunu takayım. Dur. Nasıl takılıyor bu?
takarız sonra. <laughs> Ben takarım sana.
Ha.
<laughs> Önemli olan kardeşlerim, annelerinizin, babalarınızın sizler için dünya kadar para harcayıp belki de hayatlarını, özel hayatlarından biriktirdiği paraları sizlere gönderip burada okutmalarıydı. Ve sizler onların yüzlerini kara çıkarmadınız. Gerçekten bire bin katarak, kendinizden bir şeyler vererek, bu mücadeleyi vererek yabancı bir ülkede, Türkiye'de birçok insanın asla ve asla yaşanılmaz diyeceği bir ülkede öğrenci olarak hem Rusça okudunuz hem de okullarınızın hazırlık sınıfını bitirdiniz. Bu yüzden gerçekten sizleri yürekten kutlayarak alkışlıyorum. Ve umarım hepiniz önümüzdeki yıllarda oku, okuduğunuz bölümlerde başarıyla diplomalarınızı alırsınız. Şimdi hepinizi köfteye ve e, tavuğa hücum etmenizi <laughs> bekliyorum. Haydi buyurun, afiyet olsun. Evet sevgili izleyenler, hazırlık dönemini bitiren sevgili öğrenci arkadaşlarımızla pikniği bitirdik. Bazılarımız halı saha maçına acele ediyorlar. Halı saha maçları varmış. Bizden bu kadar. Önümüzdeki sene yeni hazırlık dönemini bitiren öğrencilerimizle karşınıza çıkmak üzere ya da kışın artık tekrar bir parti yapacağız inşallah.
Geleneksel.
Geleneksel.
Geleneksel dedik.
Birinciyi de ikinciyi yapacağız inşallah arkadaşlar. İkincide görüşmek üzere. Kendinize sevgiyle ve sağlıkla iyi bakın. Paka paka.
Paka paka.
Dalın. <laughs>